Bu işin aslı nedir böyle?
Neden mi? O köpek gözlerini kocaman açıp iyice bak bakalım. Bu benim eşim. Ejderhanın hanımefendisi. Bu da benim öz evladım, Ejderhanın oğlu.
Bu dilenci hanımefendi mi oluyormuş?
Ne diyorsun?
Zafer Derviş. Sen insanlara tepeden bakıyorsun. Aklın fikrin çıkar ve menfaatte. Hiçbir merhametin yok. Ölümsüz olmak istemiyor muydun? Pekala. O zaman seni ölümsüz yapıyorum. Bundan sonra bu köpek bedeninde insanların çektiği acıları güzelce tadacaksın.
<laughs> Hata yaptım. Ne olur beni affedin.
<laughs> Altını çok seviyorsun ya. O zaman sana her gün altınla olma fırsatı veriyorum.
Hayır hayır. Ben altına dönüşmek istemiyorum.
Herkes. Buradaki herkes iyi kalpli insanlar. O zaman bu altınlar sizlere hediyem olsun. Herkes istediği gibi alsın.
Yapma. Hayır yapmayın. Yapmayın hayır.
Paylaşalım.
Yapmayın hayır. Hayır yapmayın. Yapmayın. Yapmayın lütfen yapmayın. Yapmayın. Hatalı olduğumu biliyorum. Yanlış yaptım.
Baba, gerçekten benim babam mısın?
Efe. Geç kaldım.
Baba!
Aferin sana.
Baba, lütfen annemi kurtar artık. Annem neredeyse ölecek. Annemin ölmesini istemiyorum.
Nergis. Merak etme. Şimdi gelip anneni kurtaracağım. Ruhum, canım. Buyruğumu dinle. Geri dön.
Hareket etti.
Nergis. Nergis.
Anne. Baba, annem neden hala böyle? Neden?
Bu lotus lamba sahteymiş.
Peşimi bırakmayan kadın. Orhan Bey, bugün senin için bu umutları tamamen bitireceğim. Ne güçlü bir koruma bariyeri.
Önce şu sahtesiyle idare edelim. Fırsatını bulunca gerçeğini yok ederiz.
Lale. Ölmek mi istiyorsun?
Baba. Anneme hemen yardım et.
Efe, merak etme. Baban mutlaka anneni iyileştirecek. Nergis, merak etme. Ben seni mutlaka iyileştireceğim. Şimdi hemen Ejder Sarayı'na dönüyoruz. Hadi gidelim.
Ne dedin sen? Ejderha Bey'in bir çocuğu daha mı var?
Duyduğuma göre Hüseyin Han ve Fatma Sultan bizzat test etmişler. O çocuk tamamen saf ejderha kanı taşıyormuş.
İnanılmaz. Ben ve Orhan Bey'in düğünü yaklaşırken ben bir anka tanrıçasıyım. Nasıl olur da bir sokak çocuğuna anne olurum?
Tanrıça, yoksa hemen git de Hüseyin Han ve Fatma Sultan'a sor.
Hayır. Ben gidip Orhan'a soracağım ve her şeyi netleştireceğim. Sen şimdi geri çekil.
Peki.
Şu lanet olası eski lamba hala yok edilmemiş. Şimdi bir de çocuk çıktı ortaya. Orhan'la evlenmeme engel olan bütün taşları teker teker yok edeceğim.
Vay canına, ne kadar güzelmiş. Burası Ejder Sarayı mı?
Evet Efe. Burası Ejder Sarayı. Sen ve Nergis önce burada kalın. Onu iyileştirdiğimizde tekrar 9 katlı cennete taşınırız, olur mu?
Evet olur. Ben Ejder Sarayı'nı çok sevdim.
<laughs> Çok sevdim.
Nergis, sen ve Efe rahatça burada kalın. Ben lotus lambasını çalanı bulacağım ve seni iyileştireceğim. Tamam mı?
Ejderha Bey kötü adamı yakalayacak.
Efe, bu babanın kalbindeki koruyucu pul. Hiçbir şey onu delemiyor. Başınız sıkışırsa sizi koruyacak.
Baba merak etme. Annemizi iyi koruyacağım. Anneciğim dikkat et, düşme. Dikkat et, düşeceksin.
Özür dilerim, özür dilerim. Aptal şey. Yolda yürümeyi bilmiyor musun?
Anneciğim.
Terbiyesiz kim? Kimsin sen?
Anneciğim.
Bu kadın bana tanıdık geliyor. Yoksa hafızamı kaybetmeden önce tanıdığım biri mi? Hayır. Ben bir anka kuşu tanrıçasıyım. Nasıl olur da sıradan bir insanı tanıyabilirim? Ejder Sarayı'nda nasıl hala bir ölümlü kadın olabilir? Orhan Bey hizmetkarlarına fazla hoşgörülü davranıyor. Ben Ejder Sarayı'nın hanımı olduğumda her şeyi baştan aşağıya düzelteceğim.
Özür dilerim. Annem hasta. Onun adına senden özür diliyorum.
Bunları durdurun, önüme geçin.
Söyleyin bakalım. Ejder Sarayı'na nasıl sızdınız?
Orhan sayesinde bizi içeri Orhan Bey aldı.
Alık hizmetçi. Orhan iftira atabileceğim biri mi?
Vurma, vurma bana.
Kesin askerlerden biriyle iş çevirdin ve Ejder Sarayı'na sızdın.
Kötü kadın. Saçmalama.
Terbiyesiz. Tanrıçaya saygısızlık etmeye kalkma. Aç gözünü de iyi bak. Bu hanımefendi Lale Hanım'dır. Anka kuşu soylusunun tanrıçası. Çok yüce bir makamı var. Yakında Ejderha Bey'le evlenip sarayın hanımı olacak.
Olamaz. Annem gerçek ejderha hanımı.
Dedin sen?
Dedim ki benim annem ejderha kraliçesi. Ejderhanın yüce beyi Orhan'ın karısı. Duydun mu?
Karşımdaki tam bir salakmış. Bir de küçük bir salak doğurmuş. Şuna bir bak hele. Hiçbir manevi gücü olmayan alık bir insan. Sen de kalkmış hayal kuruyorsun Orhan'la evleneceğim diye. Gerçekten gülmekten yerlere yatacağım. Bir de şunu unutma. Ejderha kraliçesi ben olacağım. Hadi. Onun üstündekileri çıkarın hemen.
Peki.
Sakın yaklaşma. Bırak onu. Bırakın annemi. Sakın anneme dokunmayın.
Bırakın pis dilenci.
Efe! Dokunma bana!
Kötü kadın. Anneme dokunmaya kalkarsan babam seni asla affetmez.
Ay çok korktum. O zaman hemen söyle bakalım. Senin baban kimmiş çocuğum?
İyi dinle. Benim babam ejderhanın yüce beyi 9 katlı cennetin en güçlü ejderhanın yüce beyi Orhan.
Sen ejderhanın yüce beyi Orhan'ı tanıyor musun? O dört deniz ve sekiz cihanın tek kadim ejderhasıdır. Hüseyin Han ve Fatma Sultan'dan bile daha yüce bir varlık.
Ejderha Bey soğuk ve ulaşılmaz biridir. Nasıl olur da ölümlü bir kadına ilgi duyar ki? Üstelik bir çocuk sahibi nasıl olur, tam anlamıyla gülünç bir şey. Efe korkuyorum, korkuyorum.
Annem sizin yüzünüzden korktu. Çabuk gidin buradan.
Haddini bil.
Hı? Ben bir ejderha soyundan geliyorum. Bana zarar vermeye kalkarsan babam sizi asla affetmez.
Ejderha soyu doğuştan kutsal bir korumaya sahiptir. Ama sen sıradan bir insansın. Ejderha soyundan geldiğini mi söylüyorsun? Gerçekten komiksin. Siz alık anne ve oğul. Ejder Sarayı'nda olay çıkardınız. Ejder Sarayı'nın gelecekteki hanımı olarak bugün Ejderhanın Yüce Bey'i Orhan'a yardımcı olup size iyi bir ders vereceğim. Kendini bilmez ölümlü anne ve oğul.
Bu benim. Geri ver bana.
Orhan'ın kalbindeki ters bul nasıl sende olur?
Geri ver. Bunu bana babam verdi.
Ki Hüseyin Han ve Fatma Sultan bizzat kontrol etmişler. O çocuk gerçek ejderha kanı taşıyormuş.
Yoksa gerçekten Ejderha Bey'in çocuğu musun? Sen Nergis Hanım'sın. Olamaz, olamaz. Senin ruhun ve iraden yok olup gitmişti. Nasıl hayatta olabilirsin?
Kutsal hanımefendi, o ölmemiş. Peki sizin evliliğiniz ne olacak?
Sıradan aşağı bir insan.
Orhan'ın sınavlarını geçmek için kullandığı bir araç. Bense kadim Anka hanımefendisiyim. Anka ile ejderha göklerin uygun gördüğü bir çift.
Kötü kadın, çirkin yaratık. Babamla evlenmek mi istiyorsun? Babam seni asla almaz.
Pis velet. Ölmek mi istiyorsun?